Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. iki bin yirmi üç yılı Mayıs ayı yardım organizasyonları kapsamında Yemen topraklarındayız. Kıymetli kardeşlerim, uzun bir yolculuktan sonra ulaştığımız Yemen topraklarında bugünkü organizasyonumuz dahilinde Kurban Bayramı'ndan önce sizlerin vekaletlerini vermiş olduğunuz adak ve akika kurbanlıklarımızın kesimini bulunduğumuz kampın okulun avlusunda gerçekleştirdik. Kıymetli kardeşlerim, kesilen kurbanlıklarımızın bir kısmını bu okulun etrafında çadırlarda yaşayan kardeşlerimize şu anda ikram ediyoruz. Her çadırdan bir evladımız gönderildi. Listeden çağrılarak şimdi onlara paylar halinde ikram ediliyor. Sonrasında da diğer kesilen kurbanlıklarımızı da paylar haline getirdikten sonra kampın diğer tarafındaki Müslümanlara inşallah kendimiz giderek çadırlarında ziyaret edip kendilerine kurban etlerimizi ikram edeceğiz. Rabbim bu hususta kurban sahibi kardeşlerimizin kurbanlarını kabul etsin. Hepinizi Yemen'den Allah'a emanet ediyoruz. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.
Gösteriyoruz. Sıradaki kurbanlığımız Sevda Genç adına kesilecek olan adak kurbanıdır. Allah kardeşlerimizin adağını ve niyetini kabul etsin. Akika niyetine Fatma Yusra Ünsalan adına kesilecektir. Allah kardeşlerimizin kurbanlarını kabul etsin. Evlatlarını önce İslam'a sonra da kendilerine bağışlasın.
أكبر، الله أكبر، Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira.